Aa, örümcek adam ne oldu sana ya? Hastalandın mı sen? Hemen doktoru aramalıyız. İyileşmen lazım. Seni hiç böyle görmedik biz. Sen iyileri kurtarıp kötüleri döven bir şeysin. Senin iyi olman gerekiyor. Hemen doktoru arıyorum. Alo, Doktor Masal Hanım. Örümcek adam çok hasta. Onu iyi etmeniz gerekiyor.
Alo.
Söyle.
Ne kadar çok hasta.
Söyle.
İyi yapacağım. Hastaneye gelin.
Bye.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz doktor hanım. Örümcek adam. Hadi bakalım hastaneye gidiyoruz. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bekle.
Gidiyor gelelim.
Gel yatır bakalım doktor hanım. Nesi var acaba örümcek adamın? Nesi var doktor hanım? Çok mu hasta olmuş? Üşütmüş mü yoksa? Çok mu üşütmüş? Aa, iğne yapacak mısınız? İğne mi yapıyorsunuz? İyi olacak mı? O ne? Hastalığı mı? Ay, umarım hemen iyi olur doktor hanım.
Oytak.
İyi mi olacak? Size güveniyorum. Vay, örümcek adam çok iyi oldu. Doktor hanım sana çok teşekkür ederiz.
İşkiliyor. Evet gidiyor. Gidiyordu.
Teşekkür ederim Doktor Masal Hanım.
Gidelim.
At.
Bye bye.